3 2.
Daha kit basacak.
Dur kiti bassın da. Tamam bekliyorsun. Bak o buggy'ye kadar kimse ateş etmiyor. 3 2 1 let's go. Ediz ateş etmeye başla.
Şu ön kesmeler. Ahmet sık Ahmet.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Yürü Bayram yürü.
<laughs> Yürü yürü bayram yürü.
Ahmet sıksana.
Ediz ateş et abicim.
Ahmet sık.
Ha yanlış oldu.
Vuruyorum. Lan ananı avradını.
Sürmedi lan. Gel gel gel.
Bir dakika.
Oha.
Adam
Oo, Ediz neler yapıyorsun?
Abi bunlar yargı dağıtıyor, ben saymam ki.
Ne oluyor lan?
Hile abi bunlar, hile. Hile, kesin hile.
<laughs>
Ben bana atıyorum.
abi beni araçla öldürdü.
Kim?
Nasıl oldu o?
Vur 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 vur. Vur acıma Ediz vur. Ediz ateş et.
Yürü.
Ahmet sana like öneriyor.
Lan sen sürsene, cam basacağım ben.
Like.
Tepeleme bin tepeleme. Vur vur vur.
Üstlerine gitme.
Vur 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 vur.
Bu video olmasın abi.
Ne oluyor lan?
Şoförü indir, şoförü indir. Ha patlayacaklar.
Bir takım ölmüş.
Vur vur vur. Allah.
3 takım yani.
Vur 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 vur.
Ama mermim bitiyor.
Aga be.
Ahmet biz hiç bulaşmayacaktık biliyor musun?
Aynen ya.
Lan.
Biz araba amele suyu gibi kaynayacağız.
Ben çok öldüm.
Helal. <laughs> Abdullah Gil miymiş?
Arabayı bana versene.
Son kalanlar nerede?
Arabayı bana ver. Bayram.
Son kalanlar nerede?
Abi
Neredesiniz lan?
Bayram arabayı bana ver.
onlar
2 dakika
Bayram.
Konya yolunda.
olduğun yerde dursana, kit basayım.
Bas kitini bas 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 bas. Hadi Ediz sana güveniyorum. Harcarsın bunları.
Go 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 go.
Benzini fulle, benzini fulle. Nereye gitti o kaçaklar?
Ölmeseydik iyiydi.
Nereye gitti o kaçaklar? Saklanıyorlar bir yerde.
Kaçaklar kaçmış ha ha ha.
Korkaklar. Neredesiniz? Nerede basıyorsunuz canı?
Bakalım.
Dünyada.
Abi arkada gördü. Drop tarafında bak, işaretliyorum. Bak orada bak. Gidiyorlar.
<laughs> Bayram sür Bayram.
Oğlum ne bu korku lan?
Bayram sür.
<laughs>
Üstlerine sür Bayram.
Ediz şoförü indir, şoförü indir.
Ahmet ben profesyonel çünkü ben profesyonel tabancacıyım.
Allah!
Ulan oğlum ya mermi bitti.
<laughs> Abi benim de son 5 mermim kaldı.
Şansına var ya.
5 leşim var, şuna bak be.
Za.
Ne profesyonel.
Yasin.